Bugün inceleyeceğimiz kağıt ise L L S White Türk malı bir kağıt. Şu arkasını göstereyim. C A G S Tobacco tarafından üretilmiştir diyor. Yakınlaştırıp netleştirelim. Gördüğünüz gibi. İçerisinde elli yaprak, elli tane var. Kağıdın içi şöyle. Normal bir kağıt. Şöyle gördüğünüz gibi o kadar kalitesiz ki. Bir çekişte dört tane geldi. İnce bir yapıya sahip. Ama içim biraz, nasıl diyeyim size, hani böyle güzel görünüyor ama kağıt içerken böyle bir koku çıkıyor. Kağıt kokusu. Liften yapılmadığı için ağır bir kağıt. Ben bunu kağıt bulamadığım için almıştım. Gördüğünüz gibi şöyle. Ha, fiyatı on beş lira. Şöyle yakından göstereyim kağıdı size. Hani tavsiyem bunu hiçbir kağıt bulamazsanız idaret olarak alabilirsiniz. İdareten. Kağıt olarak alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. İçerisinde elli tane var. Tek hani diğer kağıtlardan farkı bu. İçerisinde elli tane kağıt olması. Eğer liften yapılmış olsaydı daha kaliteli olurdu. O C B gibi. Yani sadece öyle kağıt olsun diye üretmişler bu kağıdı. Gördüğünüz gibi. Video bu kadardı. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler dileriz.